Hemen size göstereyim. Ta da da dam. Ta da da dam. Bunlar benim standart animasyonum. Yeti maskesi leopar, çikolata gövdeli yokkuşağı, Kapitalus'a benzer bir şey yaptım. Bir de kendimin kızı animesini yaptım. Sonraki yok. O kadar şey yaptım ki babama göstermeden önce bu DJ Pierre'i. Dur bir dakika arkadaş. Allah düştüm. Şu anda bu Alfa dünyanın gördüm. Dikkatli bakın ki. Ya yarış oynayayım ne olur ya. Tamam, oynamayı bitirdim. Şu yandaki yeri ben biliyorum. DJ Pierre'nin yeri. Dedim. Gece ayısı, yaz ayısı, rapçi ayı, şerif ayı. Rapçi ayı çünkü çok zengin. Hoş geldin rapçi ayı. Bu modern olduğu için mi hareket etmiyor? Oo, hoş geldin ablam. Allah Allah. Biliyorsunuz, öğrendiniz şimdi yaptıklarımızı. Orayla ilgili iş çektim ama hiç oraya kendimi takmamıştım biliyor musunuz? Ama artık taktım. <laughs> Tekrar görmek istiyorsanız. Kendimden bir tane daha yapmak istiyorsanız videonun devamını görmek istemem ama şu morayı ne zaman açılacaksa da ay. <laughs> Oğlum az önce ne yaptım? Az önce ne yaptım ben? Gördünüz mü Allah?
Siz çıkan stickerlarını buldun mu? Allah Allah. Lan takıldım burada. Şaka yaptım. Bekle. Üst katında sadece bir tuvalet mi yok? Bu tam bir huysuzluk. Oh. <laughs> Oğlum bu ne rezillik yaptım. Nasıl yani? Tuvaletten giderken tuvalet mi olmayacak? Oradan gerekiyor gördüm. Anam. Ne, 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 ne. Lan evin tavanı. Hadi bakalım. Yanlışlıkla bastım. Oha, kafama çarptım lan. Ben de oluyor mu ki öyle bir şey? Allah Allah, çiçek nerede? Bir çiçek koydum bakın. Na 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 na. Ne yaptığımı gördünüz mü? Spor salonu gibi. <laughs> Bu ne lan? Teker. Hatta bir şey eksik. Koca evde gibi şey. Tuvalet eksik. Fareler mi düşecek? Oh, hoş geldin. Benim kutup kız hali var senden. Oh. Ama tokasız. Hatta kot. Ben nasıl bileyim? Evet, tokasız. Evet ama bunun ağzını burnunu kıracağım.
<laughs> Beni bayağı da sevdiniz mi arkadaşlar? Diğer YouTuber'ları izlemeyin çünkü ben burada süper bir videoları çekiyorum. Aa, gel gel asansör gel. Gel vatandaş gel asansörüm. Allah düştüm. Dur, gözlüklü halimi görmedim ben. Siz gördünüz mü? He, benim gözlüklü halim yok. Bu var. Nasıl komik göründün mü? Güzel mi? Bu ne? Aa, bu normal halim. Bu ne? <laughs> Bu ne arkadaşlar? Gerçekten bu ne? Bu ne? Ne halim? Bu ne? Kapalı halim. Bu ne? Kız halim. Bu ne ama? Bu ne ama söyleyin arkadaş. Bu ne ama artık dünyasıyla anahtar oluyor. Söyleyin. Hı. Hadi normal ayı olarak da kendimi bir rakun ayısı mı yapsam diye düşünüyorum. Yapabilirim. Yok, yapamıyorum, yapamam. Kandırdım. Siz yapabiliyor musunuz? Siz o kadarını yaptınız mı? <laughs> Öyle de yapsam olurdu arkadaşlar. Gıt, ıt, ıt.
Bu kadar benimkisi. Bakalım benimkilerden çıkacak mı? İyiyim anne. Hiç benimkinden çıkmadı yani. Ama çıkacak şey var. Hadi ben video izlemeye gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.